Merhaba Turrehberin takipçileri, Üsküdar gezimiz devam ediyor. Biz Üsküdar sokaklarında, tarihi ara sokaklarda geziyoruz ve yol bizi Fatih Mahkemesi'nin önüne getirdi. Hemen yanında da Yedi Güzel Adam ve Öncüler Kütüphanesi var. Hemen Üsküdar Meydan'a yakın bir yerdeyiz. Evet, gelin birlikte okuyalım. Fatih Mahkeme binası, yani tarihi Üsküdar Mahkemesi binası neymiş, neresiymiş? Üsküdar Mahkemesi'nin Fatih Sultan Mehmet devrinde tesis edildiği söyleniyor. Halk arasında burası Fatih Mahkemesi diye anılıyor. Yığma taştan yapılmış bina, mahkeme salonu ve zindanlar olmak üzere iki bölümden oluşmuş. Üst katta yer alan mahkeme salonuna dik bir taş merdivenle çıkılıyor. Mahkeme salonuna kemerli bir kapıdan giriliyor. İki zarif mermer sütunun yükseldiği kubbenin altından beşik tonoz çatılı esas odaya giriliyor. Sağında daha önce iki dolap ve bir şömine varmış. Kadı mahalli de niş şeklindeymiş sevgili takipçiler. Bugün de mevcut olan aşağıdaki zindanlar restore edilmeden dükkan olarak kullanılmaktaydı. Bugün ise sergi salonu olarak kullanılıyor. Orayı da gezip görmek istiyoruz sizlerle. Halkın buraya Fatih Mahkemesi olarak anmasının, söylemesinin sebebi bir rivayete dayanıyor. O da şu: Fatih Sultan Mehmet bugün mevcut olmayan Beyazıt'taki eski sarayı yaptırırken sütunları kısa kestiren Rum mimara kızarak elini kestiriyor. Mimar bu durumu kadıya şikayet ediyor. Devrin kadısı Hızır Çelebi Fatih Sultan Mehmet'i Rum mimarla beraber burada mahkeme eder ve Sultan Fatih'i haksız bularak elinin kesilmesine karar verir. Ancak bu adaletli karar karşısında Rum mimarın diyeti kabul etmesi üzerine Sultan Fatih'in eli kesilmekten kurtulur. Evet, böyle bir rivayet var. Burada binanın duvarına da yazılmış. Sokak sakin bir sokaktı. Biz çıktık bir anda <laughs> Eminönü'ne döndü. Biz gezmeye devam edelim. Şöyle Fatih'in Mahkemesi'ni de detaylı bir şekilde göreceğiz. Burası çok güzel bir yer. Her yerde şanlı bayrağımız var sevgili takipçiler. Fatih Mahkemesi adıyla anılan bina da hemen bakın şöyle arkaya doğru devam ediyor. Üsküdar'ın ara sokakları sizi buraya doğru getiriyor. Her yer bayrak, büyük mutluluk verici bir durum. Bu arada da sizlerle Üsküdar'ın arka sokaklarını, eski mahalleleri bir gezmiş oluyoruz. Çamaşır günü bugün. Çok güzel. Şimdi mahkeme binasını bir de geniş açı buradan göstermek için böyle geldik. Evet.
Mahkeme binasının durumu da bu. Üsküdar öyle bir yer ki sevgili takipçiler, her sokakta gezerken karşınıza böyle bir güzellik çıkacak. Gezmeye, keşfetmeye doyamayacaksınız. Kadim bir ilçe, bölge, tarihi anlamda çok önemli bir yer Üsküdar. Şu güzellikleri, şu detayları da bakın sizlere göstermek istiyorum. Duvarın kenarından çıkmış yeşillikler, pencerelerin kenarından çıkmış güzel bitkiler. Üsküdar, İstanbul her zaman çok güzel. Biz sizleri Üsküdar'dan, Fatih Mahkemesi'nden, Fatih'in Mahkemesi'nden selamlayalım. Her dönem, her zaman adaletin, iyi ahlakın kazanacağını umut ediyoruz. Bu arada da sizlere işlemeleri göstermek istiyorum. Aslında uygun bir restorasyon yapılmış. Fatih'in Mahkemesi harika. Gerçekten gurur duyuyorum bayrağımızı gördüğümde. İçim ürperiyor sevgili takipçiler. Eminim sizler de bu duyguları hissediyorsunuz. Bakın Üsküdar'da cumbalı evler. Gerçekten çok güzel. Hezarfen sanat. Hezarfen Galata Kulesi'nden atlamış, Kız Kulesi'ne doğru gitmiş. Rivayetler çeşitli. Bakın Kız Kulesi resmedilmiş. Burası da bir Karadeniz restoranı herhalde. Muhlamalar, Hamsiköy sütlaçları ve Üsküdar'ın ara sokaklarında sizlerle şöyle bir gezinti yapalım. Çok güzel. Muhteşem bir sabah. Hemen meydandan yukarı doğru Üsküdar Pazar'a doğru ilerliyorsunuz. Oraya geldiğinizde de yol sizi zaten ara sokaklara doğru çıkarıyor. İşte hemen Fatih Mahkemesi'nden de zaten şöyle bakın çaylar, kahveler içebileceğiniz güzel yerler var. Karşıda Valide Sultan Camii ve Üsküdar. Üsküdar gerçekten önemli bir semt. Sizlerle de bir Üsküdar sohbeti yaparız. Ama bunun için en güzel yer de Üsküdar sahildir. Orada böyle sabit durur, sizlerle bir Üsküdar sohbeti yaparız. Üsküdar'ın merkezi ayrı güzel, Mahalleleri, Kuzguncuğu, Beylerbeyisi hepsi ayrı güzel. Şöyle bakın, bu yolda da Üsküdar sizi kaymakamlığa, yukarı Üsküdar Belediyesi'ne doğru çıkarır. Çinili camiler var, resim müzesi var, İstanbul Resimleri Müzesi sizlerle gezmiştik biliyorsunuz. Mutlaka oraları da gezin. Bakın bir anda tarihi bölgeden indik. Üsküdar çarşıdayız. Hemen karşımızda Mimar Sinan çarşısı var. Daha önce hamam olan bir çarşı. Dolmuş durakları. Buradan Kadıköy'e gidersiniz. Marmaray'la istediğiniz Avrupa yakasına doğru da her yere ulaşabilirsiniz. Balık pazarı karşıda. Biz böyle şimdi Üsküdar meydanda iskeleye doğru devam edeceğiz. Aslında İstanbul hiç de zor değil. Yeter ki toplu taşımları iyi bilin, zamanlamayı iyi yapın. Bakın bir anda Üsküdar meydana çıktık. Yol çalışmaları var. Yollar iki şerit ilerliyor. Biz sizi Üsküdar'dan sevgiyle selamlıyoruz.